Kanalı ilk açtığımda birkaç tane kozmetik kutusu videosu yapmıştım. Onları izlemiş olabilirsiniz. Daha sonra her ay işte bu kutudan şu çıktı, bu kutudan bu çıktı diye konuyla ilgili video çekmedim. Çekenler oluyor zaten. Ben sadece böyle şeyler de var diye bahsetmiş olmak istemiştim kanalı ilk açtığımda. Şimdi bu da değişik bir kutu mantığı. Diğer kutularda şöyle bir şey oluyor genellikle. Yurt dışında da bu hep böyle. Bizde de işte bazıları değişti sonradan. Genel olarak mantık şu. Bir e, sabit bir ücret ödüyorsunuz. Mesela yirmi lira, e, bu durumda otuz lira. Böyle bir şey. Bu bedeli içinde ne olduğunu bilmediğiniz bir kutuyu satın almak için ödüyorsunuz. Deli misiniz? Ne olduğunu bilmediğiniz bir kutuya böyle bir para veriyorsunuz. Şu nedenle veriyorsunuz. Öncelikle yeni ürünler denemeyi seven bir insansanız, birçok blogger, YouTuber zaten e, yeni ürünler denemeyi çok sevdikleri için böyle şeyler yapmaya başlıyorlar. O yüzden sanırım blogger ve YouTuber'ların neredeyse tamamının yeniliklere çok açık olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki yeniliklere açık olmak için <laughs> blogger ya da YouTuber olmanız gerekmiyor. Yeni ürünler denemeyi seviyorsanız bu kutu size sürpriz ürünler e, sunmuş oluyor ve bunu her bir ürünün toplam fiyatından çok daha düşüğe yapmış oluyor. Yani örnek olarak mesela şöyle bir şey olabiliyor. yirmi lira ya da otuz lira diyelim. otuz lira ödüyorsunuz ve bunu neye karşılık ödediğinizi bilmiyorsunuz. Sadece kutuya karşılık olduğunu biliyorsunuz. Kutuda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ama kutudaki ürünlerin her birinin fiyatının, piyasa fiyatının toplamı mesela yüz lira oluyor, yüz yirmi lira oluyor. Siz yüz yirmi liralık ürünü otuz liraya almış oluyorsunuz. Ama ürünleri siz seçmiyorsunuz. Kutulardan çıkan ürünlerin bir kısmı numune boyu olabiliyor, küçücük olabiliyor. Bir kısmı tam boy olabiliyor. Ben bu kutulara bayılıyorum. Keşke Türkiye'de daha fazla olsa. Amerika'da bunların her türlü çeşidi var. Mesela hayvanlara yönelik olan bir sürü farklı kutu var. İşte her ay değişik böyle ödül mamaları, çeşitli mamalar, e, köpek oyuncakları falan filan geliyor. Hayvanınıza bağlı olarak değişik kutular var filan. Türkiye'de pek yok. Lila kutu sistemini değiştirdi. Vanilya kutu hala var mı bilmiyorum. Ben eskiden abonesiydim. Glossy Box vardı, kapandı. Nedense Türkiye'de bir şekilde iş yapamıyorlar sanırım. Bizde kozmetik firmalarının zaten numune vermekle ilgili bir acayipliği var. Malumunuz tester bile bulmak bizim kozmetik marketlerimizde çok zor. Anlaşılır gibi değil. Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da ve video platformlarında en kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.